Pertevniyal Valide Sultan Külliyesi. İkinci Mahmud'un eşi ve Sultan Abdülaziz'in annesi Pertevniyal Valide Sultan tarafından Aksaray Meydanı'nda yaptırılan külliye cami, mektep, türbe, türbedar odası, kütüphane, muvakkithane, karakol, altı adet çeşme ve yedi adet dükkandan oluşmaktadır. yirmi dört adet evrak halinde Tophane Sarayı arşivinde bulunan külliyenin inşaat defterleri bin sekiz yüz altmış yedi bin sekiz yüz yetmiş bir yıllarına aittir. Buradaki bilgilere göre bina emini Hüseyin Bey, yardımcısı Hüsrev Bey, katibi Sami Efendi, vakıf idarecisi Bogos Bey, daha sonra Mihran Bey, kalfa mimarı Sarkis Balyan Bey, Yamağa kardeşi Agop ve Bedros Beyler, mermere ve sıva üstüne işlenecek motifleri çizen Osep Bey ile Yamağa Agop Balyan Bey'dir. Böylece bazı kaynaklarda mimar olarak İtalyan Montani Efendi'nin gösterilmemesinin doğru olmadığı ortaya çıkmaktadır. Aksaray'da yanmış olan Katip Camii'nin arsası çevresindeki alanın satın alınmasıyla yapının ihtiyacına uygun boyuta getirilmiştir. İki yıl süren istimlak işleri sonunda toplam yedi yüz seksen üç bin sekiz yüz altmış beş kuruş harcanmıştır. Serkis Kalfa tasarımını ve çizimini Pertevniyal Valide Sultan'ın Ortaköy Cami kadar olsun şeklindeki emrine göre düzenlemiş, cami harimini Ortaköy Camii'nin harimi kadar yapmış fakat avlusunu ondan daha geniş tutmuştur. Müneccim başından gelen bir tezkerede yirmi Ramazan bin iki yüz seksen beş dört Ocak bin sekiz yüz altmış dokuz Pazartesi günü dörde on beş dakika geçe eşrefe saat olduğu ve cami temelinin o saatte atılması lazım geldiğinin belirtilmesi üzerine hazırlıklar buna göre yapılmıştır. Külliyenin inşaatı yirmi sekiz Cemaziyelahir bin iki yüz seksen beşten on altı Ekim bin sekiz yüz altmış sekiz, on altı Şevval bin iki yüz seksen yedi dokuz Ocak bin dokuz yüz yetmiş bire kadar yüz yirmi bir hafta sürmüştür.
Cami, türbe, sofa ve odalarla karşısında karakol ve duhancı, kaymakçı, sütçü, çörekçi, kasap, helvacı, bakkal olmak üzere yedi adet dükkanın inşaatı için dönemin parasıyla toplam üç milyar dokuz yüz seksen bin sekiz yüz doksan altı nokta yirmi beş kuruş harcanmış ve bu para Pertevniyal Valide Sultan'ın vakıf gelirleriyle ödenmiştir. Cami avlusuna doğu, batı ve kuzey olmak üzere üç kapıyla ulaşılır. Kuzeydeki kapı oldukça sadedir. Doğudaki kapının iki yanı oval biçiminde düzenlenmiş olup nişlerle hareketlendirilmiştir. Basık kemerli kapı açıklığının üzerinde üç satır halinde altı beyitlik bir kitabe ile üstünde tuğra yer almaktadır. Batıdaki avlu kapısı abidevi olarak tasarlanmış, mermer kabartmalı lotus ve rumilerden oluşan bitkisel süslemeli alınlığın ortasına Sultan Abdülaziz'in tuğrası yerleştirilmiştir. Bir kaide üzerine oturan alttan bir metre yüksekliğe kadar kabartma motiflerle işlenmiş, iyon tarzına benzer başlıklara sahip iki sütunlarla taşınan sivri kemerin konturları ince bir antrolak kuşağıyla çevrelenmiştir. Kemer koltukları bitkisel süslemelerle dolgulanmış, bunun üzerine mukarnas frizi yapılmış ve iri palmetlerden oluşan bir tepelikle kapı taçlandırılmıştır. Arşiv belgelerinde yer almamasına rağmen bazı araştırmacılar bu kapının mimar Georgia Kokifi'ye ait olabileceğini ileri sürer, avlu kapılarından doğu ve batı yönlerinde şair Nüzhet'e ait bin iki yüz seksen sekiz tarihini veren altışar beyitlik kitabe, Hattat Abdülfettah Efendi tarafından talik hatla yazılmıştır. Diğer avlu kapısı üzerinde kitabede Hattat Mehmet Rifat'ın bin iki yüz seksen sekizde Celi Sülüs'te yazdığı Zümer Suresi yetmiş üçüncü ayet-i kerimesi son kısmındaki mealinde "Selam sizin üzerinizedir. Şirk ve günah kirlerinden tertemiz oldunuz. Öyleyse ebedi kalıcılar olarak buraya girin." Ayet-i kerimesi Arapça yazmaktadır. Eklektik, karma üslupla inşa edilmiş olan cami, son devir Osmanlı camilerinde sıkça karşılaşılan dört büyük ayak üzerine oturmuş, dört büyük kemerli ve tek kubbeli bir yapıdır. Ancak burada büyük yay kemerler dıştan belirtilmemiş, kasnak da çok yüksek tutulmuştur. On altıgen kasnakta geometrik geçmeler, bunun altında bir sıra mukarnaslı stalaktitli saçak ve her cephede dev gotik tarzda birer pencere vardır.
Caminin köşelerinde öne çıkarılan büyük ayaklar birer kule gibi yükseltilmiş, cepheler de bu kulelerin arasına alınarak mihrap duvarında altta iki, üstte üç, diğer iki duvarda altta ve üstte üçer adet sivri kemerli gotik pencere açılmıştır. Cephe üstte üçgen bir alınlıkla taçlandırılmış ve aynı alınlıklar daha küçük ölçüde alt kat orta pencerelerinin üzerine de yerleştirilmiştir. İki yanda yine çift sıralı düzenlenen iri sathi nişler klasik dönem izleri olarak cepheleri hareketlendirmiştir. Benzer klasik öğeler köşe kulelerinde daha yoğun kullanılmıştır. Hem cepheleri taçlandıran üçgen alınlıklar hem de pencere üzerlerindeki üçgen alınlıklarla iri Rumi palmet süslemeler vardır. Bu süslemeli alınlıklar orta katta iki sıra, alt katta tek sıra mukarnas dizisiyle sınırlanmıştır. Alınlıkların hemen altında birer kartuş içinde celi sülüsle maşallah la kuvvete illa billah yazılıdır. Neo-gotik tarzdaki pencerelerin sivri kemer dolguları mermerden işlenmiş, dantel gibi ince bir işçiliğe sahip dökme şebekeleri ise salbekli şemse motifinden ilham alınıp geliştirilen klasik Osmanlı tarzında Rumili palmetli bir çerçevenin ikili olarak kullanılmasıyla oluşturulmuştur. Dışa taşkın düzenlenen cümle kapısının yer aldığı yatık dikdörtgen planlı sahanlıktan önce kareye yakın planda giriş holüne, buradan sağlı sollu koridorlarla Kasr-ı Hümayun'un haremlik selamlık kısımlarına geçilir. Cami mekanından bağımsız olan bu bölümlerden sağdaki kütüphane olarak kullanılmışsa da, daha sonra buradaki kitaplar Süleymaniye Kütüphanesi'ne nakledilmiştir. Soldaki bölümse dışarıdan ayrı bir kapıyla girilebilen, üst kattaki Valide Sultan Dairesi'ne çıkan merdivenlerin bulunduğu kısımdır. Eksende yer alan ikinci bir kapıdan sonra harime üçüncü düzende açılan bir ara bölüme ulaşılır. İki yanı dikdörtgen planlı birer mekan şeklinde düzenlenen bu bölümün üst katı da yine üçlü düzende birer mahfil gibi harime açılır. Haremi örten on metre çapındaki pandantifli kubbe yapıya göre küçük olmakla beraber, dört yöndeki iri kemerlerden dolayı on dört metre genişliğinde bir mekan elde edilmiştir.
Caminin içi gözü yoracak derecede yoğun kalem işiyle süslenmiştir. Mavinin hakim olduğu mekanda bitkisel süslemelerin yanı sıra yıldız düzenlemeleri de görülür. Pandantiflerde birer büyük yıldız, kubbe merkezinde ise etrafı girift süslemeli yazı madalyonu yer almaktadır. Bu ağır süslemelerin arasında bütün duvarları boydan boya dolaşan çift sıra mukarnaslı mermer süsleme şeridinin üzerinde bir kitabe kuşağı mevcuttur. Burada Celi Sülüs hatla Mülk Suresi yazılmıştır. Mihrap ve minber mermerden yapılmıştır. Sade mihrap, mukarnaslı yaşmaklı ve salbekli şemseli tepeli ile klasik formdadır. Minberde ise klasik öğelerin yanında külah yerine bombeli dilimli kubbe yer almaktadır. Yapının kuzeyinde girişin iki yanındaki mekanların yanlarına yerleştirilen minareler, kare kaide üzerinde yivli gövdeli birer şerefeli ve taş külahlıdır. Cümle kapısının sağında ve solunda yerinden sökülüp külliyenin yıkılan ihata duvarının yerine kurulmuş olan dört adet çeşme bulunur. Kapı kütlesinden daha alçakta biten ve yanlarda ikişer, ortada birer adet sütunla ayrılan bölümlerde yine ikişer palmet başlıklı, sütunçeli ve kemerli derin çeşme nişleri yer almaktadır. Hepsinin sülüs hatla yazılmış tarihi kitabeleri şair Saffet'e aittir. Avlunun batı yönünde ve duvarın dış yüzünde yol seviyesinde kalmış, suyu akmayan iki çeşme üzerindeki kitabelerse Hattat Sersikke Künan Abdülfettah Efendi tarafından bin iki yüz yetmiş dokuzda yazılmıştır. Aslında caminin kıble tarafında bulunması gereken avlunun kuzeybatı köşesindeki Pertevniyal Valide Sultan'ın türbesinde kendisiyle birlikte torunu Yusuf İzzettin Efendi'nin oğlu Mehmet Saadettin Efendi gömülüdür. İlk defa bin dokuz yüz yirmi altı bin dokuz yüz yirmi dokuz yıllarında tramvay yolunun genişletilmesi için sökülüp geriye alınan türbe, Prost projesiyle daha da geriye çekilmek üzere bin dokuz yüz elli sekizde tekrar yıktırılmıştır. Vatan ve Millet caddelerinin açılmasından sonra Aksaray Meydanı'nın yeniden düzenlenmesi sırasında bugünkü yerine monte edilmiştir. Mermer sübeli kapısı ve dört adet penceresiyle son derece sade bir giriş cephesi vardır. Kapısının üzerinde celi sülüsle Yasin Suresi elli sekizinci ayet-i kerimesinde mealen Çok merhametli olan Rabbin katından onlara söylenen söz selamdır. Ayet-i kerimesi Arapça yazmaktadır. Türbenin yan sokağa bakan cephesi çok daha gösterişli olup tamamen mermer işçiliğine sahiptir. Yapının bu yüzünü üçe bölen yivli pilastrları, gotik üslubunda pencereleri ve dökme şebekeleri, her yüzeydeki dikdörtgen panoları ve saçağını dolanan oyma kuşağıyla özenli bir yapı olduğu belli olan türbenin taşınma ve yeniden kurulma çalışmaları sırasında çok zarar gördüğü anlaşılmaktadır. Kavşak düzenlenmeden önce külliyenin bir köşesinde ve caminin karşısında tamamen mermerden muvakkithane bulunuyordu. Ancak yapı düzenleme çalışmaları esnasında sökülmüş ve bir daha kurulamamıştır. Ayrıca her yeni imar planı ve düzenlemeden sonra olduğu gibi bu külliye de yol seviyesinin altında kalmıştır. Pertevniyal Valide Sultan Camii'nde uygulamaya konulan planla birinci Abdülhamid'in inşa ettirdiği bin yedi yüz yetmiş sekiz tarihli Beylerbeyi Camii ile başlayıp, Üsküdar Selimiye, üçüncü Selim'in bin sekiz yüz dörtte yeniden yaptırdığı Bursa Emir Sultan Camii, Tophane Nusretiye, Beşiktaş Küçük Mecidiye, Fatih Hırkayı Şerif, Ortaköy Dolmabahçe Bezmi Alem Valide ve Sadabat camileriyle bundan sonra Yıldız Hamidiye Camii'nde son cemaat yeri içeri alınarak girift olan giriş mahallinin daha da karmaşık hale gelmesi engellenmiştir.